Amerika'da yaşayan görme engelli Daniel Cash, yakalandığı bir hastalık sonucu on üç aylıkken görme duyusunu kaybetti. Buna rağmen geliştirdiği bir yöntem sayesinde etrafını yeniden görmeye başladı. Yarasalar gibi yüksek ses dalgalara kullanan Cash, diliyle çıkardığı sesler sayesinde çevresindeki nesneleri aklında canlandırabiliyor. Böyle bir yöntemi yaparak bisiklet bile sürebiliyor. Onun tek hedefi bu yöntemi başka görme engelli insanlara da öğretebilmek. Sırbistan'da yaşayan Slavisa elektrik akımına karşı yara almadan dayanabiliyor. Slavisa bedenini bir güç kaynağı ya da iletken gibi kullanarak ampulleri yakabiliyor, alkole batırılmış nesneleri parlatıyor, hatta sosis bile pişirebiliyor. Slavisa genetik rahatsızlığı nedeniyle tükürük ve ter bezlerine sahip değil. Bu yüzden elektrik akımı sadece derisinden geçerek vücudu zarar görmüyor. Kendisine üç yaşındayken otizm teşhisi konan Stephen Wiltshire, en çarpıcı özelliği bir kez gördüğü görüntüleri zihninde sınırsız kaydedebilmesi. Stephen bir belgeselde yeteneğini sergileyebilmesi için bir helikoptere bindirilmiş ve şehrin üzerinde bir tur attırılmıştır. Daha sonra çizim tahtasının başına geçtiğinde elli kilometrelik alanı her türlü ayrıntısı ile kusursuz bir biçimde çizmiştir. Her şeyi yiyen adam Fransa doğumlu olarak bilinen Michael Lotito dokuz yaşından ölümüne kadar metal, cam ve tahta gibi alışılmadık besinleri yedi. Michael'ın bu yediklerini tatlı bir şekilde sindirebilmiş olması, mide iç yüzeyinin normalinin iki katı kalınlığında olması açıklanıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılı itibariyle yaklaşık dokuz ton metal yemiştir. elli yedinci yaşına girdikten on gün sonra doğal sebeplerden dolayı aramızdan ayrılmıştır. O, vücudunu değişik şekillere sokabilen, istediği hareketleri yapabilen esnek bir insandır. Amerikalı aktör üç Guinness rekorunu kırmıştır. Dünyada az bulunan süper insanlardan bir tanesidir. O, olağanüstü yeteneklere sahip olup insanların ilgisini üzerine çekmektedir.